Benim gibi delikanlı çocuğa yapılır mıydı bu be?
Ya bana? Bana yapılır mıydı abi?
Ya Kopil, pardon ama abi sana ne gibi bir şey yapıldı?
Şey ya. Ya hatırlamıyorum. Mutlaka yapılmıştır abi. İlla ki yani.
Vay be abi. Aşkımızı ayakları altına alıp ezdi be abi.
Abi seninki bir şey mi? Benimki aşkını denize attırdı.
Beyler, söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama biz bayağı bir efkarlanmışız abi. Var mısınız bu akşam böyle inceden bir parlatalım, bir içelim abi? Var mısınız?
Beni biliyorsun abi, her türlü varım.
Evet abi. Gidip içip efkar dağıtalım en yüreği yaralısından.
Tamam be, ben de varım.
Peki nerede içeceğiz abi?
Abi benim bildiğim birkaç meyhane var. Zaten hazır altımızda araba da olacak.
Nasıl ya? Kimde araba var abi en Mustafa Sandal'ından?
Abi kimin arabası olacak? Afet Hoca'nın arabası tabii.
Ne? Afet Hoca'nın mı? Ben anlayamadım pek.
Abi bunu anlamayacak ne var? Sen bu akşam gidiyorsun abi Afet Hoca'nın arabasını.
Ben. Ablamın arabasını.
Ya Pikaçu, bizde araba olsa biliyorsun hiçbir şekilde tartışması bile olmaz.
Ama olmadığına göre bu görev senin abi.
Arkadaşlar söz vermeyeyim. Ben kendimi getirmeye çalışayım. E arabaya da bakacağız artık yani.
Bir piyiz yapalım, sağlam bir piyiz iyi gidecek.
Zaten bir içilir abi, bir içilir.
Bence de öyle gözüküyor.
İşler abi işler. Moraller bozuk baksana.
Aynen.
Bu televizyonun renkleri mi bozulmuş ne?
Yo, aynı. <laughs> Siyahlar yine bildiğimiz siyah, beyazlar yine bildiğimiz beyaz. <laughs>
Ayaz mı? Aa, koca karı soğukları mı geliyormuş?
Hmm, senin gibi.
Ne dedi?
Şey diyorum babaanne, ayaz ayaz çok soğuk olacakmış. Bu yıl kafayı üşütmemek lazımmış.
Sen benim ayakkabılarımı mı giydin?
Yo, yeni aldım bunları.
Hadi oradan. Kulaklarım ağır işitiyor diye anlamadın mı sanıyorsun ha? Ha, yalancı seni. Yalan söyleme.
Ya niye yalan söyleyeyim babaanne? Bunları ben yeni aldım, yeni. Allah Allah.
O topuklar ne o zaman ha?
Babaanne, bak kaç kere söyleyeceğim ya. Bunlar topuk değil, topuk değil. Taban taban, kalın taban bunlar.
Kaban ayağı giyilir mi ha? Hadi oradan hadi. Git bana bir su getir. Dilim damağım kurudu.
Peki getireyim. Buyur babaanne.
Su gibi aziz ol.
Bir de uzun olayım, uzun. Güzel. Bu iyi oldu işte.
Was ist los? Wir ziehen ab. Sind die Russen da? Noch nicht.
Öğretmenim, şey abla.
Ne var?
Benim kopillere yani Ali'lere gitmem lazım.
Aa, bu saatte. Gündüzler yetmiyor artık.
Ablacığım babaannesine karbonat götüreceğim. Kadının romatizmaları var, iyi geliyormuş bu.
Ali alamıyor muymuş bakkaldan?
A alıyor ama bakkalda da bitmiş. Bir hafta sonra gelecekmiş.
İyi tamam git ama fazla laklaklamadan gel.
Aa, abla ne öyle kapıdan ver karbonatı ben gidiyorum olmaz ki. Hem insanlar bana günlerce baktı öyle değil mi?
Ay Kerem git, en güzel yeri kaçırıyorum. Tamam git hadi, ne yapacaksın?
İyi seyirler.
Abi nerede kaldı bu Pikaçu ya?
Ne bileyim abi. Biraz daha bekleyeceğiz. Gelmezse onsuz gideceğiz. Ne yapayım yani?
Ulan Pikaçu kırk yılda bir meyhane keyfimiz var. Onu da içine ettin ha. Hadi gel artık. Geliyor. Geliyor.
Of be abi neredesin ya?
Geliyor. Geliyor. Gel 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 gel.
Gel kardeşim ya.
Kardeşim be hoş geldin.
Be kardeşim be anca geldim oğlum anca.
Ne yapıyorsun be? Ee, Kopil yok.
Nerede be?
Niye gelmedi abi?
Kopil nerede?
Hadi abi birin bekleriz kopili.
Vay!
Geldi! Geldi!
Camcı kardeşlerim, ne yapıyorsunuz?
Önüme! Ön benim baba! Ön benim!
Hadi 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 hadi.
Hayır ön benim, ön benim.
Kardeşim biliyordum.
Kardeşim.
Arabayı getirecek biliyordum.
Baba hoca oluyor. Baba hayır hayır hayır. Hayret bir şey ya.
Atla, atla.
Ben bilecektim öyle konuştum.
Selamünaleyküm abi.
Muhabbetiniz bol olsun beyler.
Beyler bak şurası boş güzel de duruyor. Oraya bir geçelim inceden.
Şurası, şurası mı?
Geç geç. Afiyet olsun abi.
Evet gençler, hoş geldiniz. Yaş sorunuz yok değil mi? Sonra başımıza dert olmayın da.
Olur mu ya koçis, olur mu? <laughs> Biz yıllarımızı verdik meyhanelere. Bir sıkıntın olmasın, rahat ol. <laughs>
İyi peki, içecek ne alırdınız?
Ne içiyoruz beyler? Beyler rakı içmeyelim, koku yapar.
Abi o zaman şarap içiyoruz. Tamam. Hocam sen bize böyle bize e, yetmişlik kırmızı şarap getir böyle. Akabinde devam ediyoruz.
Edelim abi.
Büyük şarap.
Büyük abi.
Tabii.
Meze ne alırdınız?
Meze.
Tabii tabii yani geniş ol bize yani şarabın yanına en iyi ne gidiyorsa mekanda.
Senin istediklerini abi.
Ortaya böyle karıştır böyle.
Sana ne gider? Ra racon neyse.
Çeşniler, spesyeller. Onu bize sunarsan kırmızı şaraba uygun.
Racona neyse ters düşmeyelim baba.
Ne geliyorsa.
Ters düşmeyelim.
Bu yaşta utanmadan meyhaneye geliyorlar. Panzer Emin öğretmen az bile yapıyor bu eşek sıpalarına.
Hidayet Usta, şu yeni gelen gençler bir kırmızı şarap istiyorlar.
Kırmızı şarabı zıkkım içesiler.
Ben mezeleri götüreyim. Gelene kadar sen de hazırlarsın şarabı.
Beyler, bu gece itiraz istemiyorum. Kör kütük sarhoş olacağız ha. Önümüzü görmeyeceğiz yürürken.
Tabii ya kardeşim. Sarhoş olacağız oğlum en zomundan. <laughs>
Sarhoş olup her şeyi unutacağız. Tamam mı Arif'im?
Tamam abi, her türlü. Bu gece bizim matiz olma gecemiz her türlü.
Öpeceğim kardeşim.
Kardeşim. Canım.
Oh. Canım. Abi sarhoş olma.
Dök, dök.
Daha sarhoş olmadan.
Arif.
Kırmızı şarap ha. Ben size bir kırmızı şarap yapayım da görün bakayım o kırmızı şarap nasılmış. Ah. Kırmızı şarap ha. Biraz sirke. Biraz nar ekşisi. Vişne suyu.
Şarap hazır mı?
Ha orada.
Eyvallah koçis. Eyvallah. Sağ olasın.
Hadi beyler.
Beyler bir saniye. Beyler bir konuşabilir miyim? Bu güzel günde sizlerle beraber olmak çok güzel kardeşlerim. En kötü günümüz böyle olsun. Şerefe.
Şerefe abi.
E beyler. Neyin şerefine abi?
Kelek kızların şerefine içiyoruz abi.
Aynen kardeşim.
Kardeşim benim be. Gel.
Hey.
Beyler söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama hakikaten çok sağlam şarapmış abi, ben şaraptan anlarım.
Buradan yaktı baba. Genizden yaktı. Çok güzel oldu ama sıcak bir tat. Annemler Fransa'da böyle şarap getirmiyorlar ha. Süper şarap abi.
Hadi beyler hadi.
Gelsin. Hadi bak yok. Gelsin iyice.
Vay be. Yaktı. Kardeşim. Kardeşim. Beyler, bir konuşabilir miyim? Bu güzel günde sizlerle beraber olmak çok güzel kardeşlerim. En kötü günümüz böyle olsun. Şerefe.
Şerefe abi.
E beyler, neyin şerefine abi?
Kelek kızların şerefine içiyoruz abi.
Aynen kardeşim.
Kardeşim benim be. Gel.
Hey.
Beyler, söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama hakikaten çok sağlam şarapmış abi. Ben şaraptan anlarım.
Buradan yaktı baba. Gelizden yaktı. Çok güzel oldu ama sıcak bir tat. Annemler Fransa'da böyle şarap getirmiyorlar ha. Süper şarap abi.
Hadi beyler hadi.
Gelsin. Hadi dur bak yok. Gelsin iyice. Vay be. Yaktı. Kardeşim. Kardeşim. Üzüm, üzüm. Her ağacının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdinle olmuşum. Sebebim yeter de de de. Değiştir, değiştir, değiştir de.
Beraber yürüdük. Biz bu yollarda.
Biz bu yollarda beraber ıslandık. Yağ yağmurda. Şimdi sıra geldi şampiyonluğa. Haydi bastı.
Bir yağmur yağıyor bu gece yine camlarıma.
Yağmur yağıyor
Ben seni düşünüyorum.
Sen başka yerdasın, ben başka yerde. Ağlıyorum. Vay kardeşim benim, ne oldu?
O Barbie kolyeyi ezmeyecekti abi, ezmeyecekti.
Öpeceğim. Öp.
Şşş, beyler bir dakika bir dakika. Oğlum araba nerede?
Hadi ya. Nerede?
<laughs> Altımızda abi.
Ay! Ağlıyor.
Aa, ben araba kullanacak kadar kendimi iyi hissetmiyorum.
Yok ben sakın.
Çok sarhoşum.
Sakın, sakın kullanılmaz zaten şey.
Aa, tamam abi. Arabayı ben kullanırım. Nasıl olsa, nasıl olsa. Benim ehliyetim de var.
Ha abi şey bir şey soracağım ya.
Allah Allah.
Sormayayım sormayayım diyorum ama.
Ha.
Bu Ortega'nın sarhoş sarhoş kullanma ehliyeti mi var baba? <laughs>
Ya hadi.
Arabaya bin. Tokmakla.
Arabaya bin.
Tokmakla.
Arabaya bin.
Tokmakla. Bin arabama bin tokmakla.
Abi!
Eyvah! Beyler, canım kardeşlerim, kapı yuttuk polis!
Hem de nasıl oğlum? Alkollü araba kullanmanın cezası acayip ağırdır ha.
Sakin olun.
Sakin.
Panik yok.
Sakin.
Abi,
Yok.
Ortega.
iyi akşam.
Gençler, buyurun sizi dışarı alalım.
Ve dışarı çıkalım biz. Dışarı çıkıyoruz.
Abi çek. Bunun düğmesi nerede ya? Nerede ya?
Anlaşılan bayağı sarhoşuz.
A, a, biz mi? Alkol var mı? Al, alkol bizde yok abicim, içmedik biz.
Yok abicim.
Alkol yok.
Bakalım bu alet ne diyecek? Evet şoför arkadaş. Alete üfleyin lütfen.
Bunu mu üfleyeceğim? Üflüyorum.
Allah Allah, sıfır promil gösteriyor.
Dedim ya abicim, alkol yok bizde, içmedik, içmedik abicim be.
Bir yanlışlık olmalı. Bir daha üfler misiniz?
Yine mi üfleyeceğim abi?
Üfle.
Tamam, üfleyin. Yine sıfır promil.
Hiç çıkmadı, çıkmadı.
Nasıl olur anlamadım. Bal gibi sarhoşlar. Bir de başkası üflesin.
Ben üflemem. Biz niye şoförü değiliz ki biz?
Hayatta, hayatta. Devlet.
Araba kullanmadık ki biz.
Öyle kolay.
Niye?
Ben,
Sen üfler misin?
Sen, sen üfle.
ben üflemeyeyim ya.
Üfle, üfle.
Ver.
Tamam, uçuracak çocuk ya.
Bu da sıfır promil. Ya deli olacağım, bu mümkün değil.
Şşş, beyler ben size dedim maydanoz alkolü bitiriyor.
Sen on numara adamsın.
Çakalsın sen.
Kamaçu. Kamaçu.
Sarhoşum, bilemiyorum.
Düz dur, düz dur.
Eee, dur geri.
Polis midem kalktı.
E bize madem alkol çıkmadı abicim, ufak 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 taşalım.
Bir dakika. Ehliyet ve ruhsatı görmedim.
Ben gösteremem.
Hey, o ruhsatı.
Hemen. Hemen bakıyorum abicim. Bu ehliyet.
Bak, abi
Nerede?
Ehliyet buldum.
bir dakika ben, abi bir dakika ben ruhsatı alıp geliyorum.
Neredeymiş?
Ha, ha, al abi, al ruhsat, ruhsat ha.
Pişim.
Ver onu da abicim.
Dur vereceğim.
Benim abi biz
Ruhsat nerede?
Ruhsat burada. Ha, ha, ruhsat.
Ruhsat abi.
Ruhsat sahibi Afet Güçverir kim?
Afet Güçverir benim ablam tarih öğretmenidir kendisi. Şimdi
Hoca mı? Afet Hoca! Afet Hoca! Hoca Camide! Hoca! Hoca!
Sizi gözüm hiç tutmadı. Arabayı bağlayacağız. Ruhsat sahibi kimse o gelsin.
Abi şimdi ablamı niye rahatsız edelim ki?
Merak etmeyin. Polise yardımcı olmak kimseyi rahatsız etmez. Ruhsat sahibi gelene kadar karakolda misafirimizsiniz. Buyurun.
Abi ruhsatı alalım mı?
Kontrolüm var, kontrolüm var.
İyi geceler efendim.
İyi geceler.
Ben Afet Güçverir, bu kapının önündeki Anadolu'nun sahibiyim.
Buyurun, oturun Afet Hanım. Kimliğinizi görebilir miyim?
Tabii efendim.
Evet. Buyurun. Gökhan!
Buyurun komiserim.
Çocukları yolla buraya gelsinler.
Hemen efendim.
Kusura bakmayın, e, sizi de buraya kadar yorduk ama çocukların durumu biraz şüpheliydi.
Nasıl, ne gibi yani?
Yani sarhoş gibiydiler. Ee, ama yapılan kontrolde dördü de sıfır promilli çıktı. Yani alkol almamış görünüyorlar.
E, doğrudur efendim, bunlar içkiden anlamazlar.
Ama dört şişe şarap içtiklerini de itiraf ettiler.
İşte yani dediğim gibi bunlar içkiden anlamazlar, kim bilir bunlara içki diye ne suyu içirdiler.
Gir. Gelin, gelin. Gelin bakalım, gelin.
Abla vallahi biz aslında alkolsüz alkol içmişiz.
Evet hocam, biz kendimizi sarhoş zannediyorduk. Halbuki değilmişiz.
Hoca camide, hoca camide. Ne yapayım ben size? Ha? Ne yapayım ben sizi?
Ee, isterseniz götürebilirsiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Yürüyün. Yürüyün. Efendim zahmet verdik.
Estağfurullah efendim, görevimiz.
Şu kıza bak ya. Ya İnsan kısa zamanda bu kadar mı değişebilir?
Evet ya. Eleman dedim. Barbie sağlam kızdır dedim. Yalancı çıktık ya.
Ay resmen sattı bizi yani.
Hem de bir hiç uğruna. Ne beni tanıyabilmiş ne sevgilim dediği Ortega'yı. Ama neyse. Biz dost bildiğimizin düşman olduğunu anladık ya. Bu bile yeter.
Ortega'nın durumu bizden daha kötü değil mi arkadaşlar? Şimdi yani hani bak ben bu kadar zaman bu insanla mı çıkmışım? Vah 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 diyecek şimdi değil mi?
Yani ben bu kadar üzüldüysem kim bilir o ne kadar üzülmüştür.
Baksanıza küçük hanım yeni arkadaşlarıyla ne kadar mutlu.
Bırakalım da o mutluluk oyunları oynamaya devam etsin.
Ah Rahmeli bak kim gelir.
Kim?
Ayaklarıyla kafası arasında hiçbir mesafe bulunmayan Kopilcik.
Rahmeli, rahmeli, cilveli, rahmeli, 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 cilveli, rahmeli. Ha, ne haber güzel bayan?
Ne yapan Kopil?
Ne yapayım? Hem zaten artık beni boş ver. Sen ve ben yokuz artık. Biz varız, biz.
Biz?
Biz. Yani ikimiz varız Rahmelim. Bu zerzevatları da boş ver artık.
Aman be Kopil. Yani ben seni bu boyla ne yapayım? Diye öpmeye kalksam kesin bel fıtığı olurum.
Kopilcik.
Çok komiksiniz, çok. Hem ben uzayacağım kardeşim. Böyle kalacak değilim ya. Hem günde iki bardak süt içiyorum. Spor da yapıyorum.
Sen bu boyla var ya, yapsan yapsan şaka yaparsın. Kopilcik.
Kelin merhemi olsa kendi başına sürer hanımefendi. Rahmelicim, sen de bu rakımsız gibi aynı fikirde misin yoksa?
Ben senin böyle çok sevimli olduğunu düşünürüm. Yani aynı fino köpecikleri gibisin. Hiçbir zaman büyümez.
Peki, boyunuz kadar konuşun, boyunuz kadar. Gidiyorum, gidiyorum ama dönüşüm muhteşem olacak.
Buyurun, buyurun. Hadi, buyurun.
Hadi uza. Uza Concon uza.
Hadi canım, hadi.
Görüşeceğiz. Gel.
Haydi, haydi, haydi.
Uza.
Arif, tam gücünü vermiyorsun ama. Olmuyor. Çektir abi. Oh güzel oluyor, oluyor. Oluyor abi. Uzayacağım.
Ya yeter abi yeter bırak.
Oh.
Yeter abi ya. Oho. Kopil. Abi seni sabahtan beri gerim gerim geriyoruz. Kanter içinde kaldık. Abi arada bir fark yok.
Evet abi ya. Sen niye bizi uğraştırıyorsun ki? Gidip topuklu falan giysene.
Tuh! Ben nasıl oldu da düşünemedim bunu ya? Allah Allah ya. Abi, uzamam lazım diyorum benim, uzamam lazım. Ya çok değil abi ya. Bir beş on santim yeter bana. Yeminle söylüyorum abi, son kere bir gerdirin. Lütfen bir gerdir. Gel.
Kopilim. Güzel kardeşim. Canım arkadaşım, can yoldaşım. Abi biraz oturalım böyle, biraz gerçekçi olalım diyorum ya. Ne diyorsun abi?
Tamam abi. Olalım, olalım. Bir gerçekçi olalım. Mesela ne?
Güzel kardeşim. Mesela sen bu yaştan sonra uzamazsın abi.
Evet abi. Mesela şöyle bir şey de yapabiliriz. Sen hiç uzamayla falan uğraşma. Rahmeli kısalsın.
Tabii ya. Oğlum bak sen beş santim uza, Rahmeli beş santim kısalsın. Ortada buluşun. Nasıl olsa ikisi de imkansız. <laughs>
Öyle mi matematik profesörleri? Geçin abi. Siz bunca yıllık arkadaşınızla, kardeşinizle dalganızı geçin abi. Ama bir gün gelecek ben de uzayacağım abi.
Bir gün gelecek size tepeden bakacağım aziziz. Aziz arkadaşlar. Mehmet Okur gibi uzun olacağım ben ya.
Yeter be!
Hadi be. Adama bu...
Yeter be! Sabahtan beri çektir çektir ne yapacağız?
Ali!
Efendim babaanne.
Soyun evlatçım.
<laughs> Soyun hadi soyun.
Soyun lan.
Sen de, sen de, sen de.
Biz niye soyunuyoruz babaanne ya? Biz niye soyunuyoruz ya?
Ben bize nasıl ya? Niye soyunuyoruz?
Tabii soyunun evlatçım. İlaç yaptım. Bunu her tarafınıza süreceğim. Boyunuz uzayacak. Uzun uzun olacaksınız.
Evet, ben de tam onu diyordum. Bizim hemen uzamamız lazım değil mi Ortega? Hadi abi.
Ya babaanne bizim e, dersimiz var. Dersimizi çalışmamız lazım. Yoksa tembel tavuk oluruz vallahi ya.
Evet. Ya bak gidelim işte bak. Hadi.
Öpeyim babaanne, ellerinden öpeyim.
Soyunun.
Hadi. Hadi.
Babaanne kaçtım babaanne.
Görüşürüz abi. Hadi.
Süreyim evlatçım, dur sen.
Çocuklar, beyler belki bir hikmeti vardır abi ya. Bir, bir kerameti vardır ya. Gitmeseydiniz.
Ali.
Efendim.
Hadi soyun yavrum.
Yok babaanne.
Hadi güzel evlat.
Olacak gibi değil babaanne, ben soyunmam ya.
Evlatçım uzayacak bak, boyun uzayacak. Bunu her tarafına süreceğim.
Babaanneciğim hayatta soyunmam ya. Bunca yıllık babaannemin karşısında çıplak çıplak dolaşamam ben.
Ben seni soymasını bilirim.
Babaanne.
Seni eşek sıpası seni.
Delirtme babaanne beni. Babaanne.
Sen daha küçük. Babaanne.